Ağustos böceği ile karınca. Yaz mevsimi bütün sıcaklığıyla sürüyormuş. Çok sıcak olmasına rağmen karıncalar durmadan çalışıyorlarmış. Çam ağacının dibindeki yuvalarına yiyecek taşıyorlarmış. Komşuları Ağustos böceği ise oldukça tembelmiş. Hiç çalışmazmış. Sabahtan akşama kadar elindeki sazını çalar, şarkı söylermiş. Hatta bazen gece yarısına kadar hiç susmazmış. Ağustos böceği tembel olduğu kadar alaycıymış da. Sürekli karıncalara güler, çalışmalarıyla alay edermiş. Bir gün karıncaların karşısına geçmiş. Ellerini beline koyarak, "Bu kadar çalışıp da ne yapacaksınız? Ormanda yiyecek mi kalmadı? Bakın, burada herkese yetecek kadar yiyecek var. Siz de benim gibi eğlenmenize baksanıza," demiş. Karıncaların şefi cevap vermiş. "Yakında bu güzel günler bitecek. Kış gelecek. Her yer karla kaplanacak. O zaman soğuktan ve açlıktan ölürüz. Ama şimdiden yiyecek toplarsak kışın rahat ederiz. Sen de yiyecek topla. Kışa hazırlık yap. Yoksa açlıktan ölürsün," demiş. Ama Ağustos böceği söz dinlememiş. "Sizin gibi çalışmak mı? Güleyim bari. Ben müzik için yaratılmışım. Güzel sesimi duymadınız mı? Böyle ses kimde var?" Sonra sözlerine devam etmiş. "Hem kış mevsimine daha çok var. O zamana kadar ben de bir şeyler toplarım. Ama şimdi eğlenme zamanı." Ağustos böceği böyle söyledikten sonra hoplayıp zıplayarak oradan uzaklaşmış. Karıncalar arkasından baka kalmış. Tüm yaz boyunca karıncalar çalışmış. Ağustos böceği ise çalıp söylemesine devam etmiş. Derken havalar serinlemeye, sert rüzgarlar esmeye başlamış. Ara sıra atıştıran yağmur kışın yaklaştığını haber veriyormuş.
Karıncalar son hazırlıklarını yapıyorlarmış. Yuvalarının kapısını sağlamlaştırıyorlarmış. Bu sırada oradan geçmekte olan Ağustos böceğini tekrar uyarmışlar. Kendisini soğuktan koruyacak bir yuva bulmasını söylemişler. Ama o yine söz dinlememiş. Çalıp söylemesine devam etmiş. Ağustos böceği bir sabah titreyerek uyanmış. Gördüklerine inanamamış. Her yer bembeyaz karlarla kaplıymış. Eyvah, ben şimdi ne yapacağım diye düşünmüş. Çevrede biraz dolaşmış. Yiyecek bir şeyler aramış. Ama kar ve buzdan başka hiçbir şey bulamamış. Çaresizce ne yapacağını düşünmüş. Böyle giderse çok geçmeden açlıktan ve soğuktan ölürmüş. Birden aklına karıncalar gelmiş. Tüm yaz boyunca yiyecek topladıkları için onlardan yardım istemeye karar vermiş. Doğruca karıncaların yuvasına gitmiş. Son gücüyle kapıyı birkaç kez tıklatıp beklemiş. Kapıyı açan karınca karşısında Ağustos böceğini görünce çok şaşırmış. Zavallı Ağustos böceği perişan bir haldeymiş. Hiçbir şey söylemeden içeriye almışlar. Karnını doyurup bir köşeye oturtmuşlar. Karnı doyan ve ısınan Ağustos böceği kendine gelmiş. Tüm karıncalardan özür dilemiş. Onları dinlemediği için çok pişmanmış. Karıncalar yaza kadar onu misafir etmişler. Yaz gelince ormanda en çok çalışan Ağustos böceğiymiş. Yaşadıklarından ders aldığı her halinden belliymiş.